iki bin yirmi beş öyle bir yıl ki değişime direnç gösteremeyeceksiniz. Çünkü her şey değişimin içinde olacak ve siz eski düzene tutundukça oradan yıpranacaksınız. Orada zor kodunuz çalışacak ve orada döngüleriniz olacak. E, aldatılmalar çok olacak. E, kişilerin kendilerini aldatmaları. E, çok uyku uyumak isteyeceğiz. Yani bir sorunlardan kaçabilmek için uyuyalım.
Hı hı.
Hatta ben bugün bile duydum, yani ben bütün gün uyumak istiyorum. Bütün gün uyumak sadece orada pause tuşuna basmaktır. Yani evet, bedeninize iyi gelebilir bütün gün uyumak ama pause tuşuna basarsanız orada bir gün yirmi dört saat gün kaybınız olacak ve olayların oradaki frekansı, enerjisi olurken iyi ya da kötü siz kendinizi o pause tuşunda sadece uyutmuş olacaksınız. Yani bu belki bedeni iyileştirmek gibi gözükse de yirmi dört saat uyumak aslında bedeni de kendi mekanizmasından uzakta tutup kendinizi tembelliğe, e, olayların gerisine atmaya, sorunlardan uzaklaştırmak için kendi kendi içinizde oynadığınız bir oyundan başka hiçbir şey olmayacak.